Minecraft mod tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bugün size Portal Gun isimli modu tanıtacağım. Bu mod Portal oyununu Minecraft'a taşıyor. Portal oyununu seviyorsanız bu mod tam size göre bir mod. Bayağı eğlenceli, ben bayağı sevdim. O zaman gelen yeniliklere hemen bakalım. Beklemeye ne gerek var? İlk olarak portal silahları. Farklı renk renk portal silahları var. Ben şu portal silahını alacağım. Portal silahını aldığınızda sağ tıkla ilk kapıyı, sol tıkla da ikinci kapıyı açabiliyorsunuz. Şimdi portalı oyunu bilenler sen bunu bilir. Bu şekilde az önce şuradaydım, buraya geldim. Işınlanıyorsunuz gibi bir şey oluyor. R tuşu ile açtığınız portalları kapatabiliyorsunuz. Sesi de ayrıca bayağı çıkmış, biraz kısalım. Herhalde %50 yeter. Bakalım. Bu portal. Ayrıca bu var. Bu şekilde arkadan bir redstone döşedim. Bu şekilde de yapabiliyorsunuz. Bunu bir kırayım. Evet, bunu bu şekilde koyduğunuzda bu yes olacak. Buradan istediğiniz rengi seçebiliyorsunuz. Buna bu rengi, diğerine bu rengi seçerseniz buna elektrik gittiğinde buradan buraya ışınlanabiliyorsunuz. Eğer portal açmışsanız bunların içinden geçerseniz ve portallar kapanıyor. Şurada göreceğiniz gibi. Bunlarsa ne olduğunu tam olarak anlayamadım. Herhalde ışık veriyor. Oyununda hiç görmemiştim. Ya da görmüştüm, hatırlamıyorum. Başka? Bunlar şuna bu şekilde basarsanız gördüğünüz gibi düştü. Tekrar basarsanız bu yok oluyor. Tekrar bir tane düşüyor. Bu da kırmızı hali. Portalı silahıyla G'ye bas diyor. Eğer bunları elinize almak istiyorsanız G'ye basın. Bu şekilde taşıyabiliyorsunuz. Böyle. Bakayım. Başka her türlü şeyi taşıyabiliyorsunuz. Mesela 4'ü aldım. Yerine koyayım. Koydum. Böyle istediğiniz her şeyi alabiliyorsunuz G tuşu ile. Bakayım. R tuşu ile açtığınız portalı kapatabiliyorsunuz. Bunu söylemiştim. Bakayım, bunları anlattım. Botlar. Bunlar portal oyunundaki botlar. Aşağı doğru yüksekten düştüğünüzde canınız inmiyor.
Biraz yukarı çıkalım bunu göstermek için. İnşallah bir fail olmaz da. Bunu bu şekilde giyiyorsunuz. Ayakkabılar böyle. Aşağı atladığınızda gördüğünüz gibi canım inmedi. Bunlar ayağımda kalsın. Bu da nasıl diyeyim, lazer topu gibi bir şey. Bunu böyle açtığınızda bu lazer topu duvara çarpıp çekiyor. Bunu eğer buraya götürürseniz buradan elektrik çıkıyor. Bu da kapıyı açıyor. Aslında bu elektrik çıkıyor. İstediğiniz her şey yapabilirsiniz. Kapı açabilir, TNT patlatabilir. Yani bu şekilde şimdi göstereceğim şeylerle güzel bir map yapabilirsiniz. Yani custom map. Şimdi gösteriyorum. Yani böyle bir bulmaca olsa buraya bir portal açıyorsunuz. Buraya da bir tane portal açıyorsunuz. Buradan bu gidiyor, buraya çarpıyor ve kapı açılıyor. Gördüğünüz gibi böyle küçük bir bulmaca yapabilirsiniz. Yani yapabilirsiniz de daha büyüklerini yapsanız daha eğlenceli olur. Yani bu da lazer. Bu lazer böyle, eğer çarparsanız canınız ölür yani. Bunu az sonra göstereceğim videonun sonuna doğru. Mesela bu kapıyı açmanız gerekiyor. Ama bu lazeri buradan buraya nasıl götüreceksiniz? Burayı bir portal açıyorsunuz. Buraya bir portal açıyorsunuz. Ve kapı açıldı. Kapattığımızda tekrar kapı kapandı. Eğer bunu götürmemiz söyleniyorsa ne yapacağız? Tekrar ilk başta şunu bir kapatayım. Tekrar bir portal. Şuraya bir portal. Bunu açtık. Şunu G tuşuyla alıyoruz. Bu portal oyununda da var. Bunun sayesinde lazeri götürüyoruz. Şu bakayım. Eğer lazeri şuna gönderirseniz elektrik yine çıkıyor ve bu kapıyı açıyor. Bakalım başka. Minecraft'ı kendi müziğini kapatayım. Şimdi bu portaldaki radyo. Gördüğünüz gibi neydi? Aperture Time mı? Öyle bir tane şey vardı. Ne diyeyim, fabrika gibi bir şey vardı. Herhalde o bunun müziği. Sağ tıkla kapatabiliyorsunuz. Tekrar açabiliyorsunuz. Ama biraz gıcık bir ses. O yüzden geri koyacağım. Bunu da göstereceğim az sonra. Bunlar checkpointler. Eğer bir map yaparsanız, eğer diyelim bunu buraya koyuyorsunuz.
Tabii ben şu ayarları tam olarak bilmiyorum. Şunu kırayım. İnşallah elime geliyordur. Evet, geliyormuş. Şu ayarları tam olarak bilmiyorum. Bu checkpoint şimdi. Diyelim map'i oynuyorsun. İlk bölümü geçti. Tekrar buna gelip bunun üstünden geçtiğinizde bu checkpoint oluyor. Öldüğünüzde buradan başlıyor. Bu da bayağı güzel. Map yapanların işine yarayabilir. Bunlar da turret'lar. Bu turret'lar oyununda da oyun oynayan çok kişi bu turret'ları bilir. Sizi gördüğünde ateş ediyor.
Activated.
Gördüğünüz gibi doluyor.
Are you still there?
Buna üstüne doğru yöneltirseniz de ölüyor.
I don't hate you.
Vurursanız da ölüyor.
Is anyone there?
Yani bunun bir de
I'm different.
yani bunun aynı şeklinde ama bozuk olanı var. Yani çalışmıyor. Bu şekilde adamları kekleyebilirsiniz.
Thanks anyway.
Bu da direkt ben bozuk olduğu anlaşılan.
It's my big chance. So what am I, supposed to
Yani ateş etmiyor. Tık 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 diye sesler çıkıyor. Gördüğünüz gibi ateş edemiyor. Bozuk. Bu şekilde böyle
I'm different. Thanks anyway. Are you still there?
gördüğünüz gibi vuruyor.
I don't blame you.
Yani bunların hepsi dediğim gibi güzel bir map yapılabilir. Ben de bir ara yapmaya çalışmıştım ama başarılı olamamıştım diyelim. <clears throat> Bakayım. Bu da portal silahı koymanıza yarıyor. Böyle bunun üstüne giderseniz veya buna sağ tıklarsanız portal silahı size geliyor. Bunu bu şekilde kapılarını açıyorsunuz tekrar. Bunu geri koyalım. Ve burada 3 tane CD var. Bu az önce şu. Az önce radyoda dinlediğimiz şeyi, bunu açmayacağım. Hatta göstermek amaçlı açarım. Bu Portal 1'deki sondaki GLaDOS'un şarkısı. Biraz dinleteceğim.
This was a triumph.
İnşallah ses geliyordur.
I'm making a note here. Huge success.
Bayağı güzel bir şarkı. Ben bunun Türkçe yamasını izlemiştim. Biraz komik bir şarkı. Yani sözcükleri.
Aperture science.
Yani güzel bir şarkı.
Do what we must.
Eğer İngilizceniz varsa anlayabilirsiniz de. Oyun oynamanızı tavsiye ederim. Özellikle Türkçe yamayla. Türkçe altyazı geliyor. Böylece oyunu anlayabilirsiniz. Bayağı eğlenceli oluyor. Bu Portal 1'in sonundaki şarkı. Bu da Portal 2'nin sonundaki şarkı. Yine GLaDOS'un şarkısı.
Again. It's always Such a pleasure. Remember when you tried to kill me twice? Oh, how we laughed and laughed, except I wasn't laughing. Under the circumstances, I've been shockingly nice.
Çünkü Portal oyununu size tavsiye ederim. Bayağı eğlenceli. Bakayım burada. He, bir de bu var tanıtabileceğim. Bu ayarlardan ayarlayabiliyorsunuz. Sizi fırlatma gücü, ne kadar göndereceği gücü falan gibi bunları ayarlayabiliyorsunuz. Ben ayarladım. Bak bu şekilde. Gördüğünüz gibi o beni atıyor, o da beni atıyor. Bunu bir yerden bir yere zıplamak için kullanabilirsiniz. Bu da bu şekilde. Anlatabileceğim başka da bir şey yok. Bir şey denemek istiyorum şimdi. Acaba turretlar zombileri falan vuruyor mu? Eğer vuruyorsa işinize yarayabilir. Easy alalım. Abi beni takip etmeyin.
Activated.
Gördüğünüz gibi vuruyor.
Activated. Searching.
Evet. Turretları bu şekilde kullanabilirsiniz ama yani size de vurur.
Searching.
Lazere değmeyin. Lazere değdiğinizde bu şekilde canınız iniyor.
Goodbye.
Yani canınız inmiyormuş. O oyununda iniyordu. Bunda inmiyor. Dırırt. Peaceful olayım da slime'lar çıkmasın. O zaman dediğim gibi Portal oyunu size tavsiye ederim. Bayağı eğlencelidir. Gördüğünüz gibi hemen köye geldim. O zaman bakayım. Ayrıca yorum olarak atarsınız. Minecraft 1.3 1 Ağustos'ta çıkacak, resmi olarak duyuruldu. Eğer bir ayrıntılı bir tanıtım istiyorsanız bu modlardaki gibi böyle ayrıntılı, yani yorum olarak atın, istiyoruz 1.3'ün ayrıntılı tanıtımını falan. Eğer böyle çok kişi isterse güzel bir tanıtım çekerim ayrıntılı. O zaman bir dahaki Minecraft mod tanıtım videosuna görüşmek üzere. İyi Minecraft'lar. Şu şekilde yapayım. Görüşmek üzere.